Ulan bana bak. Duyduğuma göre bu kapıya çok dadanmışsın sen. Ne o? Ziya Hoca vefat edince kardeşini sahipsiz mi zannettin lan?
Ah Kenan abi siz tamamen konuyu yanlış anlamışsınız. Biz Betül Hanım'la birbirimizi çok seviyoruz.
Bak, Ziya Hoca'nın bacısı senin neyini sevsin lan? Lavuk! Bana bak. Bir daha seni buralarda görürsem o çiçekleri yediririm sana.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok Betül Hanım. Bu bir daha sizi rahatsız ederse beni haberdar edin. Ben şimdilik bir ince ayar yaptım. Gerekirse de konuşamaz hale getiririm.
Kendisi ölüp gitti, bunları sardı başıma ya. Bir de yapıyor.
Efe- efendim?
Ay, yok bir şey ya. Kim bunlar? Tanımıyorum ben bunları.
Gel hadi içeri gel, gel.